Kız rengini beğendiler mi?
Vallahi çok, herkes çok.
Modelini?
Modelini de, kesmesini de.
Ha.
Herkes çok beğendi.
Değil mi? 2000 dolar verdik.
Ya.
60 bin lira. Millet atıyor.
Sevmiyorum öyle şey.
Ama atıyor millet, öyle hava yapıyor.
Öyle yapsın, bize yakışmaz.
1000 dolar diyeyim.
Bana hiç yakışmaz.
Ne yapıyorsun?
İyiyiz vallahi. Geldim. 3.30'da evdeydim ben hemen.
Biliyorum dinlendin işte.
Dinlendim, 5'te aşağı indim.
Ha.
Şey vardı, Hülya vardı, Gülen vardı, oturdum.
Çan çan.
Çay çay.
Ne yediniz?
Hiçbir şey.
Ha.
Vallahi billahi.
Sen bugün ne yedin?
Benim sulu köftem var.
Ayak törpüsü aldım kendime. Ayaklarımın altı oldu bir şey. Maniküre gitmedim.
Yanı şey, yanlı.
Pediküre. Bir de bebekler için, benim cildim bebek cildi ya.
Ha.
Olmak için bebek şeyi aldım.
Ya
Hayır. Bebek süngeri.
iyi yapmışsın.
O kadar bir bebeksi tenim var.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ha. Herkes bugün dedi ki aa anneniz çok haksızlık ediyor. Ne kadar inceymişsiniz Aydın Bey. Niye böyle yapıyor anneniz dedim.
Ben,
İntikam alıyor. Ben de ona bazı şeyler yapıyorum. O da bana öyle diyor dedim.
hayır, ne münasebet. Ben her şeyin doğrusunu söylüyorum.
Ha yani doğrusu ne?
Zayıfladım.
Ha.
Ama daha biraz.